Hasbinallah, hasbinallah. Aşı boyalı cumbalı ev, Hürmüz. Tövbe tövbe, ne iştir bu? Hele akşam ola, hayır ola. Hürmüz'üm eve bir gelse, ah bir gelse.
Aman Hasan Efendi, çabuk bir tıraş.
Aman doktorcuğum, daha sabahleyin tıraş oldum.
Saçımı tara, podra pomat falan sür bari.
Aa, zamparalık mı doktor?
Haşa efendim, dünya evine giriyorum. Gönlümün sultanının izini buldum.
Oh oh, kimlerdenmiş?
Çok asil, hacı kızı. Hacı efendi şimdi bendenizi bekliyor. Şuracıkta, çeşmenin karşısındaki aşı boyalı evde oturuyorlar.
Nerede?
Cumbalı evde, adı Hürmüz. Vah Hasan Efendi, ne oldu? Hey Hasan Efendi, Hasan Efendi.
Bana ne oldu doktor?
Birazcık bayıldın. Kusura bakma Hasan Efendi, sevgilime gidiyorum.
Buyurun doktor bey. Buyurun efendim, buyurun.
Vakitsiz rahatsız etmiş olmayayım efendim.
Aa, ne demek beyzadem, dört gözle bekler dururuz. Buyurun doktor beyim, buyurun beyzadem. Hacı babaya haber edeyim.
Öpeyim Hacı Bey Efendi Hazretleri. Ah, siz miydiniz sultanım?
Ya kim olacak Hacı Hanım efendi? <laughs> Buyurun.
Hacı peder yoklar mı?
Gitti.
Gittiler mi nereye?
Hacı kısmı nereye gider? Hacca gitti.
Eyvah! Görüşüp o meseleyi mühimliği halledecektik.
O mesele halloldu efendim. Pederim izdivacımıza razı oldular. Gayrı emir ferman sizindir efendim.
Demeyin. Bu kalbin alanın zaten tahammülü kalmamıştır.
Ne oldunuz?
Müjdeyi alınca çarpıntım tuttu sultanım.
Şimdi nasılsınız?
Daha fenayım sultanım.
Durun. Ben şimdi sizi iyi ederim.
Eyvah, herifin yüreğini indirecek.
Havva! Havva!
Koş kız, seni istiyor. Gel, hadi.
Geldim ablacığım.
Buyur ablacığım.
Havvacığım, doktor beyin içi bayıldı galiba. Hadi bize güzel yemeklerinden getir bakalım. <laughs> Biraz da rakı tabii.
Şimdi.
Ne var Safinaz ablacığım?
Ee, şey diyecektim, şey, mezede ister mi diyecektim.
Tabii tabii.
Ama bendeniz hiç rakı kullanmam.
İyi gelir efendim. Hacı babamın baş ilacı.
Hangi şarkıyı emredersiniz?
Haddeden geçmiş nezaket, yâlü bal olmuş sana. Mey süzülmüş şişeden şule al olmuş sana.
Eyvah! Bir şeyler oluyor bana.
Çal sevdiceğim, çal!
Aman güzel elmalı, gönlüm sana sevdalı, pek hoşuma gidiyor. Seni nasıl ah, seni nasıl ah, seni nasıl, seni nasıl, yar seni nasıl sarmalı. Seni nasıl ah, seni nasıl.
Ey o neslini dolaşını, bangarını sobasını sattığımın karısı! Ölmüş! Aç kapıyı lan kaltak!
Ne dedi?
Kalpak dedi.
Kim bu?
Abim, abim hapisten kaçmış kanlı katildir. Bir de sizi görünce.
Kızar mı efendim?
Ha keser efendim.
Aman o halde bendeniz arzı veda edeyim sultanım.
Ha, edin sultanım, edin, edin.
Ulan Hürmüz! Görürsün sen kahpe!
Hüdaya emanet olun sultanım.
Siz de, siz de.
Ama izdivacımız, validem düğün gününü sorar.
Hele sağ kalalım da efendim.
Neredesin karı?
Kocacığım, kocacığım, kocacığım.
Hangi cehennemdesin ya?
Nerede olurum ayol, evde bekle demedim mi? Hamamı yaktım, çilingir sofranı kurdum, seni bekliyorum civanım. Gel.
Hey aslan be! Anzorat'ı da unutmamış.
Hiç unutur muyum kocacığım?
Gönlümün tek sultanısın sen.
Öyle mi?
Gözümde tüttün aylarca.
Ben de hep bugünü bekledim.
Hadi sabrım kalmadı, otur kucağıma.
Aa, aceleci.
Altı aydır rüyada teyemmüm ediyoruz be yavrum.
Ayaner, elini bile yıkamadan çöktün sofraya. Hadi aşağı doğru kuyuya.
Ya el yıkamanın sırası mı şimdi be?
Hadi, hadi.
Ulan senin gibi var da kosta karı görmedim imanı.
Aa, günahtır kocacığım.